Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kenan Kara İle Tyt-Ayt Geometri Video Ders Kitabı'nı inceleyeceğiz. Video konu anlatımları Kenan Kara hocamızın YouTube kanalında bulunuyor arkadaşlar. Sorulara bakarsak sorular genelde kolaydan başlayıp en zora kadar gidiyor arkadaşlar. En sonunda mesela üçgenler bittikten sonra üçgenlerin en sonunda 3-4 test bulunuyor. Onlar genelde zor oluyor ve işlerinde genelde orta ve yeni nesil bulunuyor. Az da olsa kolay sorular da bulunuyor. Örnek sorularda yeni nesil sorular da yer vermiş ama en sonda üçgenler bittikten sonra, bir konu bittikten sonra yeni nesil sorular daha ağırlıklı verilmiş. Mesela burada olduğu gibi üçgenler bittikten sonra 4-5 tane genelde test oluyor. Bunlar da genelde yeni nesil sorular oluyor. Dörtgenler bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. En sonunda da böyle bir çalışma programı var. 34 haftada full TYT AYT geometri bitiyor. Toplamda da 286 sayfa. Bu şekilde arkadaşlar kitap. Daha fazla kitap tanıtımları için kanalı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.